Bir ülkenin sultanı rüyasında dişlerinin önden arkaya doğru döküldüğünü görmüş ve rüyasının tabirini merak etmiş. Ülkedeki rüya tabircilerinden birini huzuruna davet etmiş ve rüyasını ona anlatmış. Rüya tabircisi demiş ki, sultanım, o kadar uzun yaşayacaksınız ki oğullarınızın ölümlerine şahit olacaksınız. Sultan öfkelenmiş ve muhafızlara rüya tabircisinin zindana atılmasını emretmiş. Çünkü rüya tabircisi ona oğullarının ölümünden bahsediyormuş. Daha sonra farklı bir rüya tabircisini huzuruna çağırmış ve yine ona rüyasını anlatmış. İkinci rüya tabircisi şöyle yorum yapmış rüyasıyla ilgili. Sultanım demiş, Allah size o kadar uzun, bereketli ve güzel bir ömür hediye edecek ki siz oğullarınızın saadetlerine şahitlik edeceksiniz ve onlardan daha uzun yaşayacaksınız. Sultan bu habere çok sevinmiş ve rüya tabircisine kese kese altın ikram etmiş. Peki şimdi hadi aynaya bir bakalım. Kendimize karşı ilk rüya tabircisi gibi miyiz yoksa ikinci rüya tabircisi gibi miyiz? Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü vardır. Der ki, söz ola kese savaşı, söz ola kese başı. Aslında rüya aynı rüyaydı. Tabircilerin genel manada ifade ettikleri şeyler aynıydı. Fakat tek fark kullandıkları dildi. İlk tabirci kaba bir dil kullanırken ikinci tabirci incelikli bir dil kullanmıştı. Peki biz kendimize karşı nasıl bir dil kullanıyoruz? İlk rüya tabircisi gibi miyiz yoksa ikinci rüya tabircisi gibi miyiz? Düşüncelerimizle, olayları değerlendirme biçimimizle, bakış açımızla içimizde yeni yeni savaşlar, yeni yeni kaoslar mı çıkarıyoruz? Yoksa içimizde olan savaşlara, kaoslara bir dakika bir dakika bir dur mu diyoruz? Sanırım bu da bir tercih meselesi. Şimdi bugün bir soru da kendime soracağım. Ben neden YouTube'a video üretme kararı aldım? İlki aslında sizden gelen talepler üzerine oluştu. İkincisi, e, siz de fark ediyorsunuz ki sosyal mecralardan YouTube'a bir kavimler göçü var ve ben de aslında bu göçe eşlik etmek istedim. Üçüncüsü ise daha fazla insana ulaşma arzum vardı ve bu üç sebep YouTube'a video üretme kararı aldırdı bana. Anlattıklarımla, anlatacaklarımla, yorumlarımla ve yorumlayacağım şeylerle içinizdeki ve kendi içimdeki yangınlara bir nebze olsa da su dökebilirsem ne mutlu bana. Bugünlük bu kadar. Şimdilik haftada bir gün video yayınlamayı düşünüyorum. İnşallah hem sizin için de hem benim için de hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olun.